Sevgili dostlar, fizik çözer, metin çözer hepiniz hoş geldiniz. Bu dersimizde sevgili arkadaşlar E B A iki bin on yedi testlerinden on dokuzuncusunu sıvı basıncı ile ilgili testi çözmeye başlayalım. Sıvı ile doldurulmuş kabın K L M N noktalarına etki eden sıvı basınçları verilmiştir. Bu noktalardaki sıvı basınçları arasındaki ilişki nedir? Sevgili arkadaşlar, sıvı basıncı kabın şekline, sıvının hacmine bağlı olmaksızın sadece derinlik H çarpı D sıvı çarpı G yerçekimi ivmesiyle verildiğini biliyoruz. Derinlik arkadaşlar basıncı aranılan noktanın sıvının en üst düzeyine olan düşey uzaklığıdır. Sevgili dostlar, aynı sıvıda aynı yatay seviyedeki noktaların basınçları eşit olmalıdır. Evet, M'nin derinliğine bakıyoruz arkadaşlar. Şudur. Bu noktadaki basınçla bu noktadaki basınç aynıdır. Dolayısıyla derinliği en büyük olan M olduğu için arkadaşlar P M en büyüktür. N ile L eşit, P L eşittir P N. Görüldüğü gibi derinliği en küçük olan ise K'dır. Bunlar da büyüktür. P K diyoruz. Yani P K en küçük. Gayet basit bir soru ile başladık. Taban alanları eşit olan X, Y, Z kaplarına aynı sıvıdan eşit hacimde konulduğunda kap tabanlarında oluşan sıvı basınçları P X, P Y, P Z oluyor. Buna göre P X, P Y, P Z arasındaki ilişki nedir diye soruluyor. Sevgili arkadaşlar, taban alanlarımız eşitmiş. Taban alanlarına A diyelim. Hepsinin taban alanı aynı. Görüldüğü gibi düzgün prizma giderek daralıyor ve giderek arkadaşlar genişliyor. Şimdi aynı hacim V eşittir taban alanı çarpı yükseklik, hacim. Taban alanı arkadaşlar büyüdükçe yükseklik küçülecek. Burada görüldüğü gibi taban alanı büyüdüğü için giderek yukarı doğru. Burada arkadaşlar yükseklik en küçük olacak. Burada ise yükseklik en büyük olacak. Taşma yok zaten söyleniyor arkadaşlar. Burada yükseklik en büyük görülüyor. Sonra burada arkadaşlar, daha sonra burada diyoruz. Görüldüğü gibi arkadaşlar H Z büyüktür, H Y büyüktür, H X olduğundan dolayı P Z büyüktür, P Y büyüktür, P X diyoruz. Çünkü basınç nedir? H D G ile veriliyordu. H büyükse P de büyüktür diyoruz.
Yarıçapı R olan silindir biçimindeki K kabı su ile dolu iken kap tabanındaki sıvı basıncı P'dir diyor sevgili arkadaşlar. K kabındaki su iki R yarıçaplı R silindirine boşaltılırsa tabandaki basınç kaç P olur diye soruluyor sevgili dostlar. Buradaki yüksekliğe H diyoruz. Kesit alanı arkadaşlar pi r kare olduğunu unutmayalım güzel insanlar. Burada pi r kareye A diyecek olursak sevgili arkadaşlar, buradaki L'nin alanı pi çarpı iki R'nin karesi, yani dört pi r kare olduğu görülmektedir. Dolayısıyla da buraya ne yapacağız? dört A diyoruz. Sevgili arkadaşlar, hacim eşittir taban alanı çarpı yükseklik. Hacim değişmeyeceği için ikinci durumda taban alanı dört A çarpı H üssü diyoruz. H üssü eşittir H bölü dört olmaktadır. Basıncımız H D G olduğundan dolayı güzel insanlar, H dörtte birine inmişse basınç da dörtte birine inmiştir diyoruz. Eşit hacim bölmeli kapta H yüksekliğinde sıvı varken kap tabandaki sıvı basıncı P olmaktadır. Kap ters çevrilerek kesit alanı A olan yüzey üzerine konursa kap tabanındaki sıvı basıncı kaç P olur diye soruyor sevgili dostlar. Öncelikle P eşittir H D G olduğunu yazalım ve ikinci durumda sevgili dostlar yüksekliği bulmaya çalışacağız. Şimdi burada üç bölme su var ve arkadaşlar ters çevirdiğimizde önce ne yapacaktır? Şu bir bölmeyi dolduracaktır arkadaşlar. Her birinin hacmine V diyelim. Burada geriye kalan iki V ise arkadaşlar üç A kesitini dolduracaktır. Yani dolayısıyla yükseklik arkadaşlar şuralarda bir yerde olacaktır. Peki bunu nasıl bulacağız sevgili arkadaşlar? V eşittir A çarpı H olduğunu biliyorum. Şurada arkadaşlar her bir V A çarpı H, A çarpı H, A çarpı H. Burada ise arkadaşlar iki V hacminde su var. iki V eşittir arkadaşlar üç A'ya yayıldığı için üç A çarpı H üssü diyoruz. Peki V neye eşitti? A çarpı H'a. O da eşittir arkadaşlar iki çarpı A çarpı H. Buradan A'lar sadeleşiyor. Şu H üssünü bulmuş oluyoruz.
üç iki H bölü üç diye arkadaşlar. Zaten şu yüksekliğinde H olduğunu biliyorum. O halde arkadaşlar tabandan yüksekliğimiz H artı iki H bölü üç. O halde H toplam H artı iki H bölü üç eşittir beş H bölü üç oldu sevgili arkadaşlar. Yüksekliğimiz beş H bölü üç olduğuna göre P üssü eşittir beş bölü üç H D G, taraf taraf oranladığımızda beş bölü üç olmaktadır. Gayet güzel bir soru. Arkadaşlar gerekirse bir kez daha dinleyelim. Kesit alanları üç A ve iki A olan ağırlıksız pistonlardan oluşan bileşik kap şekildeki gibi dengedeyken kap tabanındaki sıvı basıncı P'dir. Kesit alanı üç A olan piston H kadar aşağı indirilirse sevgili dostlar kap tabanındaki sıvı basınç değişimi diyor. Sıvı basınç değişimi kaç P olur? Öncelikle tabandaki sıvı basıncı P eşittir yüksekliğimiz üç H D G olduğunu biliyoruz. Sevgili arkadaşlar buradan H kadar aşağı ittiğimizde ittiğimiz hacim üç A çarpı H olmaktadır. Buradan yükselen hacim de yine arkadaşlar V kadar olmalıdır. Fakat üç A'dan iki A kesitine gelmektedir sevgili arkadaşlar. Bunun için hacimleri eşitleyecek olursak üç A çarpı H, buradaki yükselme miktarına da H üssü diyelim sevgili arkadaşlar. iki A çarpı H üssü, H üssü buradan eşittir üç bölü iki H, yani bir buçuk H yükselmiş. Değişim bundan kaynaklanıyor arkadaşlar. Dolayısıyla bize değişimi sormuş. Delta P eşittir yükseklikteki değişim üç bölü iki H çarpı D G. Şimdi sevgili arkadaşlar H D G'yi şurada çekip yerine yazacak olursak bize P cinsinden değeri soruluyor. P bölü üç, üç bölü iki çarpı P bölü üç. Bu da ne oldu arkadaşlar? P bölü iki oldu. Fakat arkadaşlar bakın değişim üç bölü iki H D G. Eğer H D G'ye P deseydik cevap doğru olur. Yani üç bölü iki olurdu. Burada cevabı üç bölü iki demiş. Fakat doğru cevap arkadaşlar P bölü ikidir. Çünkü basınç ilk durumda üç H D G'ye eşittir. Eğer buradaki basınca üç P deseydi üç, o zaman bunlar sadeleşirdi. Bunun yerine P yazardım ve üç bölü iki çıkardı. Dediğimiz gibi arkadaşlar burada doğru cevap P bölü iki, yani bir bölü iki olmalıdır diyoruz.
Bileşik kap sisteminde G ağırlığındaki cisim F kuvvetiyle şekildeki gibi dengelenmiştir. Piston ağırlıklarının önemsiz olduğu sistemin sol tarafına G ağırlıklı bir cisim daha eklenirse dengenin bozulmaması için sevgili arkadaşlar, şimdi burada basınç dengelerini yazacak olursak G bölü A bir eşittir F bölü A iki. G'nin arttığı görülüyor sevgili arkadaşlar. Buraya bir G daha eklenmiş. Bu dengenin bozulmaması için pay artarsa paydanın da artması, yani A bir kesit alanının arttırılması doğru olur sevgili arkadaşlar. Eğer arkadaşlar bunu arttırmazsak sol taraf artmış olur. Sağ tarafın da artması için ya kuvvet artmalı veya kesit alanı küçülmelidir. Yani arkadaşlar kesirin değerinin artması için ya pay arttırılmalı ya da payda azaltılmalı. A iki kesit alanı azaltılmalı. Doğru. F kuvveti azaltılmalı. Yanlış. Arttırılmalı ki arkadaşlar buradaki kuvvet artarken buradaki kuvvetin de artacağını hepiniz malum bilirsiniz. Sıvının öz kütlesiyle hiçbir işimiz yok. Cevabımız iki veya üç olacaktır. Kapta H yüksekliğinde sıvı varken kap tabanına etki eden sıvı basıncı P, sıvı basınç kuvveti ise F'tir. Kap ters çevrilirse P ve F nasıl değişir diye soruluyor sevgili arkadaşlar. Şimdi yüksekliğin arkadaşlar artacağı kesin. Yükseklik artacağı için basıncın da artacağını hepiniz söyleyebilirsiniz. Gayet güzel. Dolayısıyla arkadaşlar eliyoruz, eliyoruz ve de eliyoruz. Şimdi sevgili arkadaşlar bu tür sorularda şunu yapacaksınız. Buraya etki eden sıvı basınç kuvveti şu tabandan çizdiğimiz silindirin içerisinde kalan sıvının ağırlığına eşit. Dolayısıyla sevgili dostlar buradaki basınç kuvveti sıvının ağırlığından büyüktür. Burada ise tabandan çizdiğimiz silindirin içerisinde kalan kısım toplam sıvının ağırlığından küçüktür. Yani F küçüktür G. F büyük G iken F küçük G oldu. Ne yaptı sevgili dostlar? Azaldı diyoruz. Artar, azalır. Cevabımız Ceyhan. Sürtünmesiz ve ağırlıksız pistonlara sahip özdeş cendereler üzerindeki X, Y, Z cisimleri şekildeki bir dengededir. Buna göre ifadelerinden hangileri doğru olabilir deniyor sevgili arkadaşlarım. Şimdi sevgili arkadaşlar görüyoruz şuradaki yükseklik farkları aynı. Yüksekliğimiz H, yüksekliğimiz H. Şurada arkadaşlar yazacak olursak X artı H eşittir Y artı Z. Arkadaşlar bunun yapmış olduğu basınç X bölü S, Y artı Z bölü S. Bu S'leri ne yapıyorum? Sadeleştiriyorum özdeş olduğu için. H D G yerine de direkt H yazıyoruz. Bakınız pratik olmaya çalışıyoruz. Şimdi şuradaki basıncı yazıyorum. X artı Y eşittir Z artı H. Sevgili arkadaşlar. Şimdi her ikisinde de H ortak. Zaten bize H ile ilgili hiçbir şey verilmemiş de sorulmamış da buradaki H'ı zaten ben yazdım. Demek ki bu H'ı yok etmemiz gerekiyor. Her iki taraftan H'ı çekiyorum. Y artı Z eksi X. Burada X arkadaşlar sağa şutladık. Burada ise arkadaşlar H'ı yalnız bırakmak için Z'yi şutluyoruz. X artı Y eksi Z oldu mu? Oldu. Sevgili arkadaşlar görülüyor. Y'yi bu tarafa ya da bunu bu tarafa attığımızda Y'ler gidiyor. X'i bu tarafa attığımızda iki x, Z'yi bu tarafa attığımızda ise iki z, iki x eşittir iki z, X eşittir Z olmaktadır sevgili arkadaşlar. X eşittir Z, Y her şey olabilir. Y hakkında kesin bir şey söyleyemem. X eşittir Z var mı? Var. X eşittir Z var mı? Var. X eşittir Z var mı? Yok. O halde üç eliyorum. X eşittir Z var mı? Var. O halde cevabımız bir, iki ve dört olmaktadır diyoruz sevgili dostlar. Öz kütleleri üç D virgül D olan birbiriyle karışmayan X, Y sıvıları şekildeki kaba konulmuştur. Buna göre arkadaşlar K ve L noktalarındaki basınçların oranı nedir? Sevgili dostlar, Pascal prensibi neydi? Sıvılar üzerlerine uygulanan basıncı sıvının ve kabın her noktasına aynen iletirler. Şimdi arkadaşlar bu üstteki sıvı alttaki sıvının üzerine bir basınç uyguluyor. O nedir? Öz kütlemiz D'ye üç D. H D G'dir. Sevgili dostlar işte bu basınç alttaki sıvı tarafından sıvının her tarafına iletilir. L noktasına da iletilir. L noktasındaki basıncı bulurken arkadaşlar üstteki sıvının basıncı artı kendi sıvısının yaptığı basınç. Yani arkadaşlar H D G artı iki H çarpı üç D G. O halde P L eşittir H D G artı iki H üç D G toplarsak yedi H D G olur mu? Olur. bir bölü yedi doğru cevap diyoruz.
Sabit debili bir musluktan akıtılan su ile doldurulan kabın tabanına etki eden sıvı basıncının zamana göre değişim grafiği şekildeki gibidir. Buna göre kabın şekli aşağıdakilerden hangisi olabilir diyoruz arkadaşlar. Sabit debili ne demek arkadaşlar? Her saniye, her eşit zaman aralığında musluktan eşit miktarda sıvı akıyor demektir arkadaşlar. Yüksekliğin arkadaşlar, yüksekliğin şekli kabın şekline göre ne yapmaktadır? Değişmektedir. Kap düzgün olsa arkadaşlar zamanla düzgün olarak artar. O halde burada arkadaşlar görüldüğü gibi eğim azalmış. Yani azalarak artmış. Azalarak artabilmesi için arkadaşlar yüksekliğin de azalarak artması gerekiyor. Bunun için aynı hacimde daha az yüksekliğin olabilmesi için kabın giderek ne yapması gerekiyor arkadaşlar? Genişlemesi gerekiyor. Kap giderek daralsa sevgili arkadaşlar şurada böyle yavaş yükselirken aniden şurada yükselme hızı artar. Bir arkadaşlar şişeyi böyle üste doğru incelen bir şey suyla doldurduğunuzda göreceksiniz. Su seviyesi üste doğru geldiği andan itibaren arkadaşlar yükselme bir kerende ne yapacaktır? Hızlanacaktır. Demek ki arkadaşlar şurada bir daralma olacak. Burada ise arkadaşlar görüldüğü gibi zamanla düzgün olarak arttığı için kabın şekli arkadaşlar düzgün olmalıdır. Kesit alanı sabit olmalıdır diyoruz. O halde sevgili arkadaşlar bir aralığında daralacak, iki aralığında ise kap düzgün olacak diyoruz sevgili arkadaşlarım. Ee, daralacak değil arkadaşlar, genişleyecek. Çünkü daraldığında hızlanarak şu şekilde olursa arkadaşlar şu şekilde olur. Kap birinci aralıkta genişleyecek, ikinci aralıkta ise düzgün olacak. Cevabımız Edirne diyoruz sevgili arkadaşlar. Bir daha görüşünceye kadar kendinize çok ama çok iyi bakın. Fizikokolik'te kalın. Hoşça kalın sevgili arkadaşlar.